Mardin'in Kızıltepe ilçesinde yaşayan elli beş yaşındaki Salih Kavan, yaklaşık kırk yıl önce mevsimlik işçi olarak geldiği Zonguldak'ın Alaplı ilçesine bağlı Gümeli beldesi Bölüklü Yaylası'na yeniden gelerek yıllar sonra özlemini giderdi. Doğadaki değişimi hayranlıkla gözlemleyen Kavan, duygusal anlar yaşadığını dile getirerek şunları söyledi.
İsmim Salih Kavan. bin dokuz yüz seksenlerde burada doğudan buradan gelip çadır kurup burada orman kesimini yapıyorduk. Buranın örtüsü genelde gül ormanlarında oluşuyordu. Ondan sonra o, o gül ormanları kestikten sonra ondan sonra bu sefer teras kazmaya başladık. O terasları bu sefer çam ağacı dikmeye başladık. Göknar bir de e, kızıl çamları gö-, e, diktik. Yani bu şekilde ben de işte kırk sene sonra uğramaya çalıştım. Acaba eskisi gibi duruyor mu Bölüklü Yaylası diye. Daha da güzelleşmiş, daha da güzel olmuş, daha rahat etmiş, insanlar rahat ediyor. Hatta turistlere de, bütün insanlara tavsiye ediyorum gezmeleri için tavsiye ediyorum. Buraya gelsinler, görsünler. Buranın insanı, buranın havası, buranın doğası çok güzeldir. kırk yıl önce burada ağaç dikmeye geldik. Ben Mardin Kızıltepeliyim, aslen doğuluyum. bin iki yüz kilometre geldim, yol geldim. Gene eski yerimi görmek için. Çünkü bu ağaçların, bu doğanın, bu doğayı yeniden, yeniden görmek için. Ee, yani herkese tavsiye ederim Bölüklü Yaylası'nı görmesini.
Kavan'ın kırk yıl önce diktiği fidanların büyüyerek yaylaya ayrı bir güzellik kattığı gözlendi.
Şu ağaçları kırk sene önce, kırk sene önce kendi ellerimle diktim. Şimdi maşallah ağaçlar büyümüş. Şu anda e, çok güzel olmuş, çok güzel bir hava katmış işte şeye, Bölüklü Yaylası'na. E, gerçekten ben buraya gelmekten çok mutlu oldum, memnun oldum. İnsanları, e, havası, doğası çok güzeldir. E, gerçekten çok memnun oldum.